Evet, Minecraft'ın yeni bölümüyle devam ediyoruz. Ben madenden çıktım önceki bölümde ve biraz gelişmek için buraya geldim. Şimdi devam ediyoruz burada. Uyuyalım. Uyandım. Gereksiz eşyalarımı falan her şeyimi düzenledim. Şu anda ben demir bulmak istiyorum bir tane daha. Diyorum ama benim demir kazma yapmam gerek. Ve demir kazma yapmak için bir tane balta gerek bana. Hemen çalışma masasından bir balta yapacağım. Ne? Tahta balta mı yapayım? Taş balta yapılmaz mı? Hayır. Ellerimle kırmam gerek o zaman odunu. Kıralım bakalım. Taş kazmayla kırılmaz mı? Kırılıyor da. Kazmanın canı gidiyordur. Aşağı doğru onları kıracağım. Yukarıdan kırıyorum. Aşağıdan kırılır odun. Aşağı doğru kıracağım şöyle. Bayağı odun kırmayı düşünüyorum. Bu odunların bana lazım olacak. Bir şey yaparken falan mesela. Mesela bir kılıç yapacağız belki de. Mesela odunumuz eksik. Odunla çöpe, odunla tahtaya çevireceğiz. Tahtayla da sopa yapacağız. Şimdi yani ha tahta tamam. Bulduk. Bu tahtalarla sopa yapacağız. Demir kazma yaptım. Sonra kalkan yapabiliriz. Aslında kalkanı nasıl takacağız ki? Ha, ekipman tamam. Kalkan yapacağım. Tamam. Şöyle yaptım. Bence diye düşünüyorum. Şu yedek olsun. Bu da burada dursun. Tamam. Şimdi madeni inebilirim. Meşale de yaptım. Atmadım yani yaptıklarımın bazılarını. Şurada maden vardı. Bir de burada vardı. Buraya mı ineyim, oraya mı ineyim işte. Ben buraya inmeyi düşünüyorum. Buraya ineceğim ben. Tamam, burası da derin mal. Düşersek ölebiliriz. Aman yavaş yavaş ineceğim. Nerede, neredeydi o maden lan? Ha, şurası. Tamam, ben buradan geleceğim. Şimdi buradan ışık koymamız gerek tabii ki de. Oo, demir. Demir bana lazım olacak. Ondan hayır oğlum hadi. Hadi lan.
Gel. Demiri kıralım. Demir bana lazım olacak. Buraya şöyle ışıklar koyalım. Önümü göremiyorum yani. Koydum. Atlayacağım buraya. Hop. Şuradan karşıya geçilir mi? Kırık taşlarımı kullanacağım. Şunu. Hop, tamam. Koydum. Şöyle aşağı iniyorum. Bayağı da derinlere indim. Tamam, bence burada bir şeyler buluruz. Şöyle aşağı doğru gideceğim. Bir şey bulur muyuz? Oğlum meşalem bitti. Etrafta karanlık. Kömür bulmam gerek benim. Zaten madendeyim. Hemen çıkar kömür. Şimdi, ha, şu demiri kıralım. Kömür madende vardır. Ama nerede? Meşalemi tekrardan alayım bari. Meşaleleri tekrardan alarak gidebilirim aslında. Etrafı da göremiyorum ama şöyle aşağı doğru ineceğim. Şimdi buraya koyuyorum. Oo, orada lav var. Şu, şunu koyacağım. Suya düşelim bari. Bayağı da derine indik. Bu lava değmeden bence bir şey bulurum yani. Suya atlayacağım. O elmas. Elmas buldum. Hızlıca gidelim şu elması alalım. Tamam. Dikkat etmem gerek. Şurayı şununla kapatsam mı? Burayı taşla kapattım. Şimdi elması kıracağım. Bir taneyim ya sadece. Ama bir tane elmasımız var artık. Hem bize elmas da lazım oluyor vallahi. Hayır, yarasaymış tamam. Oğlum bayağı etraf karanlık. Şuna ışık koyacağım. Hop. Yukarı doğru. Tamam. Ben madenden şimdi çıkacağım. Işığımı alayım. Lazım olur. Yukarıdan mı gelmiştim ben? Evet. Oradan yukarıdan geldim. Yukarıdan gideceğim.
Elmas başka var mı diye kontrol edeceğim. Tamam. Ben şuradan mı geldim? Evet, ben sanırım şuradan geldim. Tamam, şimdi devam edeceğim. Hayır, lava düşmeyeyim. Aman lava düşmeyeyim valla. Meşalemi koydum. Alayım bari. Tamam. Önümü görebiliyorum. Yukarı çıkmaya devam edeceğim. Allah. Tamam. Şu lavı kesebilir miyim? Lavı kesemem. Şöyle kılık da hayır. Odun koyacağım. Artık bu madenden nasıl çıkacağım ben ya? Hayır. Hayır, yangın çıkacak. Ben bunu neden düşünmedim? Şu taraftan çıkmayı deneyeceğim işte ya. Nereden çıkayım başka? Ben ne yaptım yani şimdi? Hı, tamam şöyle çıkacağım. Hop, böyle çıkacağım artık. Ha. Yukarı kadar geleceğim yani. Video da burada bitse mi oğlum? Çok karanlık görünüyor. Meşalemi ondan tekrar yanıma alacağım. Bir yere meşale koyacağım. Hı. Hı. Hayır tamam. Ben bunu görmemiştim. Kırayım şunu.
Tamam, etrafımı görebiliyorum. Oo, altın buldum. Şurada altınları da alalım. Baya güzel bir şeyim var. Bu altınlar güzel. Evet, bari videomuz burada bitsin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz burada bitiyor.